Gerekli çünkü.
Evet.
Çök çök çök.
Burada gerekli.
Çök.
O flashlight.
Bende iki tane soda var zaten, çökün.
Ben burada iki tane bir şey buldum.
Çök bunu da çök.
Bana şey flash lazım ya.
Flash burada bir boka yaramıyor abi.
Şurada arkada vardı flash galiba. Gel gel, burada var.
Bir şey bulamadım burada. Geri dön. Nereye gideceğiz?
Yok mu hiçbir şey?
Şuraya mı gideceğiz?
Burada şey yapıyorduk ya.
Önce onların yerini bulacağız ya.
Ha, aleti bulmamız lazım.
Aynen.
Evet evet.
Herkes burada mı? Ne oluyor lan?
Bu oyuna başlamadan çıkmalıydık ya bu bölümden.
<laughs>
Evet. Allah'ım biz ne yaptık?
Bir dakika. Akıl sağlığımı düzeltiyorum.
Soda.
<laughs> Aynen öyle.
Sanki buralardan değildi ama neyse.
Bura bura gibi geldi bana ya.
Ya yemin ediyorum tam backrooms ya. Her yer aynı.
<laughs> İşe bak ya, ne oynuyoruz?
Canavar var galiba, ileriden ses geliyor.
Ben buldum sanırım.
Geliyor.
Yo. Bulmamışım.
Bu ne lan, kapı açıldı.
Yalan koltuğu.
Ben açtım daha doğrusu. Loot var oğlum, buralarda değildi ya.
Aa burada lan.
Oğlum şöyle bak, daha düz gideceğiz sanırım. Yo.
Gelin gelin buldum.
Burada hiçbir şey yok ha. Neredesin sen?
Buradan mı? Nereden?
Adam, adam gelin diyor, neredesin?
Oğlum gel gel, beni takip etseydiniz ya.
Sen neredesin? Ha, şu musun sen?
Gel gel gel. Ha.
Şuradan gitti herhalde.
Geliyorum.
Direkt, Serhat abi nereye gidiyorsun?
Aha, gördüm.
Şuraya şuraya şu içeri gelin. Buradan sola. Ses geliyor bak.
Siz neredesiniz? Kim?
1, 2, 3.
Aa
Ha bulduk. Harbiden bulduk.
Oğlum bir anda önümdeydiniz, yok oldunuz. Neredesiniz lan?
Dur ben geri geliyorum. Ha bak aynen bura.
Heh.
Serhat abi yok oldu.
Bir mavi parlatmış.
canavar ne yapınca bize saldırıyordu ya?
Ya eğilerek gideceğiz. Onun yol üstüne çok şey yapma. Koşma ya onun olduğu
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Burada soda moda bir şeyler için.
Aynen.
Harbi.
Benim akıl sağlığım erimiş. <laughs>
Benim yarıda.
Neyse hadi gidelim.
Şimdi dur.
Buna tek bir renkte mi yapsak ya?
Yaratık var. Yakında yaratık var.
Tek bir renkte yapamıyoruz ki. Herkesin farklı ya. Şuna bak.
Mavi ben yapmıştım ama sarı oldu. Sarı yapmaya başladım şimdi.
Tabii ben yapıyorum.
Benim mavi şu an.
Benim şu an sarı.
Şimdi nereye doğru gitmek mantıklıydı? Siz neredesiniz?
Ne bileyim oğlum.
La bu yaratık yakın şu an.
Oğlum birlikte gidelim de başka bir şey umurumda değil.
Duvarlara şey tutun.
Tamam buradan gidemiyoruz.
Kapı bulursanız oradan içeri gireceğiz.
Aynen. Burada bir şey yok vardı ya. Geri dönün geri. Burada kapalı bir yer.
Aynen.
Kutu. <laughs> Kutuya geldik direkt.
Buradan buradan. Gel gel.
Nereden? Sen neredesin? Allah yanlış.
Oğlum bloklama bloklama. Bak buradan.
Yo göremiyorum ki neredesin.
<laughs>
<laughs> Önümde siyah silüet geçiyor sadece arada.
Maviyle sıkıyorum bak ben.
Koyu mavi mi senin?
Ben sıkmıyorum ya.
Ben beyazla sıkıyorum.
Ben sıkmıyorum.
Ha, benim koyu mavi. Bu bölümde de uzun sürmüştü bayağı bulmamız.
Ya bu... Bura kanser bir yer çünkü. Şunun tipine baksana. <laughs> Nasıl uzun sürmesi.
Yaratık sağ tarafta. Solda bir kapı var. Kapıdan da geçebiliriz. Sağa doğru da gidebiliriz.
Buradan mı?
Bak solda bir kapı var. Sağ tarafta bir gidiş var bak.
Aynen şurada bir kapı var.
Sağ.
Bence sağ gibi ya.
Tamam sağa gidelim.
Tam sağ.
Sağa gidelim.
Tam
Ben böyle sağa gidip sonra sola döndüğümüz bir yer hatırlıyorum burada en sonunda. Ama en sonu yani.
yakın yanımızdan geçecek beyler.
Aha.
Geliyor.
Oğlum vurmasına bak, dikkat edin harbi.
Benim yanımdan geçti gitti bu arada o.
Tamam. Benim de aynı oldu.
Geri geliyor.
Geliyor.
Geri mi geliyor? Dur. Yol üstünde durmayın da.
Geri gidiyor.
Şimdi tutar vurur.
Çeker orada.
<laughs>
Burada
Sağda bir kapı.
Nereye gidiyoruz?
kapı var galiba.
Şurada bir yer var, gelin.
Buradan buradan.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Burada bir yol var.
Ay yaratık önümden geçiyor. Yaratığı blokladım bir dakika.
Yaratık içimizde takılıyor.
<laughs> Yaratığı bloklama gitsin şu an.
Ne olur git.
Burada bir kapı var. Bu kapıdan mı geçelim?
Buradan da bir gidiş var.
Ben bir yeri beyaz yaptım bayağı bir.
Bazı yerleri inanılmaz sarıya boyamışım. <laughs>
Bir canavar yanımızda.
Ben de sarı yapıyorum o yüzden büyük ihtimalle.
Canavar yanımızda.
Ne olur git artık.
Geçtik sanırım.
Benim üzerime yürüyor şu an.
Burada bir şey yok.
Evet, burada bir şey yok beyler.
Hadi.
Çıkınca sağa dönelim o zaman.
Aynen çıkınca sağ dediğin gibi.
Yaratıkları püşeceğim şimdi ağızdan ağza.
Oğlum bir şey yapmıyor bu arada lan.
Ya onun kalkmamamız, çok yakın durmamamız lazım sanırım. Allah bir şey
Yok oğlum az
Kalkarsak
içmem lazım benim.
önce bana tekme attı bu arada.
direkt ölüyoruz.
Kalkmamamız lazım.
Kalkarsak ölüyoruz. Tekme attı ne?
Kalk. <laughs>
Daha öncekinde bu kadar içimize takılmıyordu bu. <laughs>
Aynen.
Ne olur git. Oo, akıl sağlığı veriyor.
Belki. Evet git bir şeyler iç.
Eyvah.
Benim de. Aha güzel bir yer bulduk. Ben sanki buraları hatırlıyor gibiyim.
Bir dakika beyler, akıl sağlığım eridiği için
Solda kapı var. Sağda şey var. Dümdüz yol var.
Ben dümdüz yolun bir soluna bakacağım. Siz o kapıya bakın istiyorsanız.
Tamam ben kapıya bakıyorum.
Eğer bu nasıl öldün?
öldüm.
Patlama.
Abi nasıl ya?
Neydi? Heh,
Neredeyiz şu an?
Başlangıçta.
yan başlıyor.
<laughs>
Abi akıl sağlığım ya şey oldu ya.
Evet burada akıl sağlığı sıkıntı ya.
Ayağa kalktı.
Gitsenize direkt beyler.
Ya dıgıdık dıgıdık koşuyorum ben.
Aynen.
Yaratık geldiği zaman eğileceğim sadece.
Aynen aynen.
Bu ne? Ben magma rengi yapıyorum. Sol yer mantıklı. Soldan gidelim yine.
Nereye gittiniz lan? Ben kimleyim şu an?
Gel gel arkamdan gel.
Ben soldan bayağı bir gittim. Çıkmaza mı geldik?
Oğlum nereden gittiniz?
Solda bir kapı var.
Geri geri geri.
Yok yok buradan geçmiştik ya.
Ha, ha, ha.
Geçmedik mi buradan?
Oradan mı geçtik? Ben hatırlamıyorum ki şu an. Ben şu an gidiyorum bir yerlere.
Yok buradan geçemiyoruz.
Tamam beyler, biz CTRL'e basalım artık.
Gel gel.
Ben CTRL'e basıp yaptım çünkü dibimde ben.
Tamam tamam burada burada. Gel.
Nereye gidiyoruz?
Üç kişiden ayrı ben ha. Gel.
Bir dakika ben sizden ayrı mı kaldım?
Gidiyoruz.
Hayır tam siz de gelmişsiniz.
Geliyoruz arkamdan.
O bir şey diyeceğim de burada kapı yok. Bu ne?
Önümde biri var.
Burada bir şey var.
Aa bak burada ikiye ayrılıyor herhalde.
Aha. Tamam bak uzun. Ha az önceki yerdeyiz sanırım. Bak. Bir solda kapı var bir de karşı var dümdüz yol.
Bir dakika, benim akıl sağlığı bu mu oluyor? Ayağa kalkmam lazım. Yakında yaratık var mı? Söylesenize.
Evet var.
Var.
İçsene çabuk çabuk iç.
Bu arada bloklayabiliyoruz ya.
Tamam her şeye baktım ya. Envanter ayarladım.
Ben kapının önünde bloklarım onu.
Tamam şey yaptım ya, içtim ben.
İçtin mi?
Hı hı.
Bu arada buradan çıkış yok. Burası çıkmaz.
Aynen burada çıkmaz. Oraya geri dönelim.
Gel. Buradan gel.
Bir dakika, neredesiniz siz şimdi?
Kapıdan çıkın, sağa dönün.
Tamam.
Tamam.
Sağa döndüm. Biri bayağı gitmiş sola doğru. Sen misin o?
Ben gidiyorum.
Ben seni mi takip ediyorum şu an? Evet.
Yok.
Ben şu an Yunus'u takip ediyorum.
Biri koşuyor şu an önümde.
Arkamda.
Kim bu? Oğlum çömel, arkandan yaratık geliyor.
Veya koşmayın.
Geçtim köşeye.
Gidiyor.
Şu sağda bir kapı var.
Sağda var kapı evet.
Solda var. Aha. Aha.
Sağdaki çıkmaz sokak.
Sol sol sol.
Soldaki bitiş olabilir ha. Ben sanki böyle bir yer hatırlıyorum bitişi.
Sıçtık.
Nasıl hatırlıyor? Her yer karanlık ama nasıl hatırlıyor?
Hayır, yol gidişi olarak. Yani böyle uzun bir yol vardı.
Adam zaten dünyayı da öyle gördüğü için.
Oradan. <laughs>
<laughs> Gece Ebo'nun
Yona yok.
Susun lan.
görüş.
Beyler serçe parmağım uyuştu lan.
Susun lan.
Bir dinlenme. Serçe parmağımı dinlenme.
Yok yok, bitiyor bitiyor bitiyor. Harbi bitiyor bak.
Nereden biliyorsun oğlum?
Hı, kandırdım ki.
Bir ışıklı bir yer görmemiz lazım en son.
Evet oğlum.
Burası çıkmaz sokak.
Aa buralar daha gidiyor beyler. Arkanız.
Evet soldan gidiyor.
Evet tamam, oraya doğru bakalım.
Bak şura. Mora boyadım. Sadece mor var.
Tam önümdeki çekilirse. Artık kırmızı da var.
Ya koçak buralar ya biraz.
Ben
Evet.
Abi yaratık.
koştum da hiçbir şey bulamadım. Hiçbir şey yok. Ha yok yok. Burada, aynen bir şey yok burada. Geçişi var sandım da. Yo varmış.
Şimdi şey.
Var var, geçiş var.
Yolun gidiyor.
Biz nereye gidiyoruz şu an ya?
Tamam, bir tane daha geçiş buldum.
Oğlum bu ne?
Ben sola girdim lan yanlışlıkla.
Bura ne lan? Ha, devam ediyor. Bir dakika çok biri çok geride kalmış.
Geride değil, ben tam tersi bir geçiş bula bula gittim de.
Gel gel.
Orası mı? Doğru yol.
Gel. Bilmiyorum ki.
Ha buldum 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 gelin.
Dur
Aynen aynen.
Tamam.
dur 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 dur.
Burası. Gelin.
Aha vallahi bulduk.
Dur geliyorum.
Aa
Allah'ım Allah'ım.
Tamam. Bu kadar.
eve geldik sulu yere.
Aynen.
Aynen sulu yer.
Allah'ım Allah'ım.
Tamam.
Allah'ım Allah'ım.
Dedim kardeşim bak oradan sonra bitiyor diye. <laughs> O dönüşü hatırlıyordum.
<laughs> Oradan sonra bir kilometre yürüdük al.
O sefer tek başına sağ.
Yani. <laughs> Umurum dışı.
Bunu dediğin oyunun başındaydık la.
Az kalıyor anlamında.
Bakalım.
<laughs>
Hayır.
9 dakika.
Yeter mi?
Ben rengarenk yapamıyorum duvarları, hiç komik değil.
Yeter mi yetmez mi?
Bilmiyorum ama ben patlıyorum.
Gel.
Bu gidişle sıfırdan bitireceğiz abi.
Ama bana fark etmiyor, ben oynarım.
Ama bitirebiliriz aslında.
Akıl sağlığım yok oluyor şu an. Bir tane soda içeyim.
Ya burada loot yeri ya zaten. Hadi. Hadi gidiyoruz.
O suya yapışacaktım. Neredeydi bot? Bot yok.
100.
Ha varmış.
Yüzüncü ölüyorduk la.
Yok la ölmüyorduk. Sağda bir şey var bu arada.
Evet.
Ha yok lan. Sağda değil. En önde giden botun arkasında bende bir şey var. Uçan.
Bende de var.
Ha o şey ya. Elimizde tuttuğumuz az önceki.
Ha harbi o alet.
Yok yok, benim pet o.
Bug'a girmiş. <laughs> Arabada pet gibi.
Fener o fener. Elimde fener vardı benim en son.
Fener değil. Az önceki tuttuğumuz şey işte.
O yoktu oğlum benim elimde. Onu ben yerde değiştirdim ki.
O alamayacaksın.
Çantaya attım.
Demek ki arkana gitmiş.
Haydi.
<laughs>
Ne oluyor burada?
Aha.
Burası hadi loot bölümü ya.
Ha burada şey yapıyorduk. Kafamıza bir kask giyip suyun altına iniyorduk galiba.
Ha, aynen oraya bulacağız.
Biz oyunu sıfırdan bitiriyoruz harbiden. Şaka maka madafaka.
Aa çok ayıp.
Olması gereken.
Benim arkamda birim var şu an.
Yok.
Sen kimsin? <laughs>
Sen kimdin ya?
<laughs> Bir dakika alamıyorum ne iş? Oha yerim dolmuş çünkü.
Yerim dolmuş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben yer. Ben de dolmuş.
Ben miyim diyorsun? Yerim yerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Yer yer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben dolmuş. Ben de iyiyim. Yerim dolmuş.
<laughs>
<laughs>
Oh hayvan gibi loot. Oh oh.
Oğlum bu Nuh tufanını anlatıyor bence. Bak her yer su altında kalmış.
Aynen.
Bir tek Ebo loot yapıyor.
Lan siz loot yapmıyorsunuz mu?
Biz kötüyüz aynen. Bir de envanter full.
Ay.
Ben bir evin üstüne çıktım.
Benim envanter bomboş.
<laughs> Benimki de.
Burada loot vardır belki diye buraya girilmiyormuş.
Kim o, Yunus mu speedrun yapıyor?
Ben
Nasıl ya? Nasıl?
bitse de CS geçsek diye.
Nasıl ya? Nasıl yani?
O kadar hızlı gitmez.
<laughs>
Ne yani?
Ben yüzmeye başladım ha bu arada.
Ben ne diyorsun?
Bot sandım.
Yakında ben ne yemiyorum.
Oğlum yüzünce daha hızlı gidiyoruz lan.
Tabii ya.
Bana öyle geldi ya da bilmiyorum.
<laughs> Tabii.
Tabii ya.
Neredesiniz lan siz?
Ben ulaştım.
Ben 5. boyuttayım şu an.
<laughs> Allah Allah. Ben şu an yüzüyorum da yani göremedim işte iskeleyi ondan sonra.
Ben iskeledeyim.
Evet abi ben de bir tane evde durayım dedim. Açılmıyormuş. Hayat bitti.
Evet, akıl sağlığım mor.
Evet ben de bir tane evde durdum, açılmadı. Çok iyi.
Kafamızda kask varken hiçbir şey yiyemiyoruz.
<laughs>
<laughs>
Müthiş.
Yani yani öyle olmalı.
Akıl sağlığı bitip ölecek yani.
Akıl sağlığım gümlüyor. Hoşça kal benim akıl sağlık.
Biraz.
Hoşça kal. <laughs>
Tipe bak. Enes Batur kaza yapıyor mu?
<laughs>
<laughs>
Son.
Bu ne deniz?
Ulan neredesiniz? Deniz
Ne oluyor
Deniz feneri
feneri var lan.
lan?
gördüm.
Ben de onu gördüm.
Oraya geleceksiniz zaten oğlum.
Buna doğru, ha, buna doğru mu gidiyoruz tamam.
He.
Evet, onda şey.
Önceden sanki böyle bir şey yoktu ya.
Sakın suya düşmeyin.
Vardı vardı.
Hayat kötü oluyor.
Ben yoktu diye
Yo ben bayağı suda gidiyorum hala.
Kimde o suda giden?
Ben gördün beni.
Hayır. Sen neredesin ki?
Şu an deniz fenerine doğru gidiyordum da göremiyorum artık. Ha gördüm.
ben de deneyeceğim.
Bir evin yanından gidiyorum.
Biri düdük öttürüyor abi. Ne yapıyorsun?
Ben de yüzeceğim.
Bence daha hızlı gidiyoruz şeyden.
Yok ya. Yok yok.
Ya, animasyon yüzünden böyle geliyor bilmiyorum. Shift'le git bu arada.
Şifle gittim zaten. Neyse kafama şey giyeyim ben. Niye giymedi? Giysen oğlum.
Koltuk alacaksın. Koltuk. Sol tık bas.
Ulan ben loot yapana kadar siz ne kadar gittiniz?
Ya bir şey düdük öttürüp duruyor. Ebo gel artık şuraya.
El feneri geliyor.
Nerede ki göremiyorum Ebo'yu. Adam bir de yüzüyor nedense.
<laughs> Yol yarısı geldi artık.
Aa, yo.
Ben suya dalıyorum ya. Görüşürüz.
<laughs> Gelin beyler yüzek ya.
Az kaldı az kaldı. Onun fenerini orada evdeyim sanırım.
Oh suda serinmiş ha.
<laughs>
<laughs>
20. alışan abi.
Bir şey eksildik.
Birader loot yapsanız da niye loot yapmıyorsunuz?
Oğlum bakın su boyu geçmiyor.
<laughs>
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 Biz agalarla su aktivite yapıyoruz deniz hadi. Yüzmece.
Hemen yüzme aktivitesi yazayım kamptan.
Akan da sen çok durma yanıyorsun sonra.
<laughs>
Oha. 47 lira olmuş sigara.
Az kaldığını sanmaktayım.
Agalarla yüzüş. Hop.
Artık Ebo gelsin ne olur.
Ya bu neredesin oğlum?
<laughs> Şu an deniz fenerini görüyorum yani şeyin ışığını.
Oğlum
Niye yüzme kararı aldın sen?
Baktım speedrunner'lar hep böyle yapıyordu. O aklıma geldi.
Bilmiyorum.
ya bunu kafamdan da çıkaramıyorum ya.
Ha gördüm size bak, bak gördüm sizi geliyorum.
Ha gördüm bir tane kafa geliyor.
Ben de.
<laughs>
<laughs> Kafaya gidin. Suya battım lan.
Bir ara bak çok korkunçsunuz.
Bu mu abi? Hidrat bu mu?
Bir dakika akıl sağlığım bitiyor. Lan çekil çekil blokluyor biri beni.
İnşallah burada İnşallah burada ölürsün de bıçağı yersin sonra benden.
<laughs> Sırtla daha hızlı büyük.
Bana bak ölmem için blokluyor beni.
Olur gel.
Geldim geldim. Hadi hadi gidelim.
Yunus da blokluyor.
Geç şuraya.
Hayat daha güzel olamaz mı? <laughs>
Hadi.
Basın.
Hadi daha kim bekliyoruz 2 saattir?
Seni.
<laughs>
Allah'ım.
Yok be içeride.
Allah'ım Allah'ım. Ne oluyor?
Ne oluyor her yer beyaz oldu bende ha.
O harbi benim de beyaz oldu. Oh yok oldu be. Şimdi nerede o kafa atacak bir şey bize.
Adam atar.
Bayağı adammış.
Adamsan gel. Adamsan gel.
Hadi lan.
Değil.
<laughs> Bir FPS olduğu için anlayamadım ne oldu.
Lütfen çıkın. <laughs>
Ya burada nereye gidiyoruz?
Oğlum burası niye çok aydınlık?
Değil mi? Bu kadar aydınlık değil sanki bura.
Ben de aşırı karanlık.
Ben de muazzam aydınlık. Her yeri görebiliyorum.
Benim kafamda kask var mı? Kaskın animasyonu yok bende şu an.
Bende de yok.
Bende de yok.
Olsaydı zaten oyunu silme şeyine gelirdik artık.
Ha.
Ok gibi göz.
Bence eskiden vardı lan o.
Burada bir mağara gibi bir şeye giriyorduk galiba, değil mi?
Bende de.
Aynen. Suyun altına doğru ve mağara gibi bir şey bulacağız da. Nerede?
Vallahi
Ben de her yer aydınlık olduğu için görebiliyorum.
ben bir kişiyi takip ediyorum şu an.
Müthiş.
Ha, enayinin biri beni takip ediyor, kayboldum ben. Haber olsun.
Ölümler geçiyor. Beyler kaybolduk.
<laughs>
Bu ne ya bu? Bu mu? Nereye gidiyorsun?
Nereye?
Gel buraya.
Suyun altına bir yere gideceğiz. Nereye? Göster bakayım.
Aa, birini daha bulduk. Evet, burada bir şey var.
Oğlum. Nere?
Ne bileyim oğlum, taş işte kocaman.
Yok. <laughs>
<laughs>
Hayır hayır ya.
Ben de bir şey buldum sandım. Girebileceğimiz bir yer buldum sandım.
Aşağı doğru böyle mağara gibi bir şey olacak.
Aynen.
Aa bu
Buldun mu?
bura mı? Değilmiş. Aa buldum.
Burası lan.
Neredesin?
Yo burası.
Evet evet.
Burası burası.
Neredesiniz?
Gel gel Ebo, bana gel.
Sen neredesin?
Bak bak bak. Arkanızdayım. Ebo
Arkanızda.
Bulamıyorum, kimseyi göremiyorum.
arkan dön.
Ha, gördüm.
Gel artık.
Kucu bir fede.
<laughs>
<gasps>
Ha, aynen bura. Dur diye umut ediyorum.
Agalarla agalarla yüzüş.
800 aynen. Agalarla, agalarla diving.
Nasıl götü açıyorum böyle bak. İki elimle jart, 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 jart.
<laughs>
<laughs>
Yapma artık dur.
<laughs>
Sen Tuncel değilsin, ben de Görkem değilim.
Lütfen dur.
Baba.
Kaç dakika olmuş?
Uy.
18.